Alkışa gerek yok seyirciler. Herkese yeniden sevgiler, selamlar. Hoş geldiniz. En sevilen yarışmaların yapıldığı bu kanalda karşınızda O Ses Lolzanya. O Ses Lolzanya'nın jüri üyeleri daha doğrusu arkadaşlar. Evet, ilk olarak beş gün boyunca her gün üç yarışmacımız sahne alacak ve o üç yarışmacımız da jüri üyeleri dönecek ve o üç yarışmacımız jüri üyelerinden birini seçecekler. beş günün sonunda jüri üyelerimizin takımları tamamen kesinleşmiş olacak ve artık ikili düellolara geçeceğiz. İkili düellolarda sayımız yarıya inecek. Ondan sonra artık çeyrek final, yarı final ve final. Bayağı zor prodüksiyonlu bir çalışma, bir yarışma olacak. Gözüm korkmadı değil. Bu yüzden yanıma birini aldım. Daha doğrusu ben burada yayınlarda sahne önünde sunuculuk yaparken sahne arkasında yarışmacılarımızı ve yarışmacılarımızın aileleriyle sohbet etmek, onlarla röportaj yapmak ve onları sakinleştirmek için birine ihtiyacım vardı. E ben hem orada hem burada olamam. Yani Kitty Queen'i çağırdım. Kitty Queen'ciğim, seni sahneye alabilir miyiz? Çok teşekkür ederim alkışlarınız için. Gerçekten bu atmosferi, bu kameranın önünde sunuculuk yapmayı çok özlemişim. Umarım çok güzel bir yarışma programı olur. Umarım tekrar reyting rekorları kırarız. Sorunsuz bir şekilde bu yarışmayı bitiririz diyorum Punk Boy'cum. Seninle çalışmak da çok mutluluk ve gurur verici. Çünkü ben senin sunuculuğunu çok beğeniyorum. Kazasız belasız, sorunsuz bir yarışma programı olmasını diliyorum. Şimdiden hoş geldin. Hoş geldin gerçekten de. Evet Kitty Queen'cim, seni şöyle arkaya alalım. Öncelikle jüri üyelerimizi tanıyalım. Daha sonra yarışacak olan on beş yarışmacımızı, belki de birileri ilk turdan elenecek, kimse dönmeyecek. Bunu bilmiyoruz sayın seyirciler. on beş yarışmacımızı tanıtacağız. Ama önce jüri üyelerimiz var. Buradan başlayalım. Purple Queen'cim hoş geldin. Hemen duygu düşüncelerini almak istiyorum. Hoş buldum Punk Boy'cum. Daha sen bu kanalda bile yokken, LOL Bebek Sürprizleri Punk Boy diye birinin varlığından haberdar bile değilken ben bu kanaldaydım. Gerçekten kendimi yaşlı hissediyorum. Ben ve Stardust Queen bu kanalın en eski jüri üyeleriyiz. İlk yarışma programının jüri üyeleri bizlerdik ve birçok yarışma programında jüri üyeliği yaptık. Ve onca zaman sonra, onca ay sonra, belki de bir yıl sonra bu mükemmel kanalda, mükemmel bir yarışma programında tekrar jüri üyesi olduk. Çok mutluyuz. Çok heyecanlıyım. E, herkes bizim Stardust Queen'le ne kadar güzel şarkı söylediğimizi, şarkıcı olduğumuzu bilirler. Nasıl bir star olduğumuzu bilirler. Bu yüzden ben çok fazla konuşmak istemiyorum. Herkesi çok seviyorum. Umarım şampiyon ben olurum diyorum. Ve sözü Blink Queen'e devrediyorum. Çok teşekkürler Purple Queen. Ben de sen böyle konuşunca kendimi çok küçük hissettim doğrusu. Hayır hayır, şaka yapıyorum. Maşallah çok genç duruyorsun. Tekrardan yarışmamıza hoş geldin. Umarım güzel bir yarışma geçiririz diyorum. Başarılar diliyorum ve sıra Blink Queen'de. Blink Queen'cim, senin de düşüncelerini alalım. Punk Boy, bu aralar seninle çok fazla görüşür olduk, farkında mısın? Herkes benim ne kadar zengin bir aileden geldiğimi bilir. Siz dahil.
Ve herkes benim ne kadar büyük bir star olduğumu bilir. Ya gerçekten şarkı söylemeyi çok seviyorum ve burada bu jüri üyeliğine de beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim ve çok gururluyum. Teşekkür ediyorum. Umarım ben kazanırım deyip sözü Stardust Queen'e devrediyorum. Şimdi sıra Stardust Queen'de. Stardust'cığım, senin duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz? Merhaba Punk Boy'cum. Purple Queen dedikleri doğru. Biz neredeyse en eski LOL'leriz. Seninle çalışmak da çok mutluluk ve heyecan verici. Bakalım takımlarımız nasıl olacak? Bakalım yarışmacılarımızın sesleri nasıl? Hepsini çok merak ediyorum. Umarım ben kazanırım diyorum. Ve artık sözü sana bırakıyorum. Hemen yarışmacıların tanıtımına geçiyorum. Tam on beş tane yarışmacımız var. Bunların ilki belki ilk turda elenecek. Belki düellolarda elenecekler. Belki takımlara girecekler. Finale kadar, çeyrek finale, yarı finale kadar gidecekler. O zaman hadi daha fazla lafı uzatmıyorum ve yarışmacılarımızı tanımaya başlayalım. İlk yarışmacımız Deniz. İkinci yarışmacımız Dusk. Üçüncü yarışmacımız Betty. Dördüncü yarışmacımız Coconut. Beşinci yarışmacımız Glamstronaut. Altıncı yarışmacımız Rocky. Yedinci yarışmacımız Unicorn. Sekizinci yarışmacımız Cosmic. Dokuzuncu yarışmacımız Melanie. Ve onuncu yarışmacımız Angel. On birinci yarışmacımız D J. On ikinci yarışmacımız Soul Babe. On üçüncü yarışmacımız H S B B. On dördüncü yarışmacımız Baby. On beşinci ve son yarışmacımız ise Can Do Baby. Şimdiden size favoriniz hangisi diye sorup daha seslerini duymadan bir karar vermenizi istemeyeceğim. Ama bu on beş yarışmacı her gün üç yarışmacı yarışmak üzere sahneye çıkıp şarkılarını seslendirecekler ve bakalım hangi jüri üyesi dönecek, hangisi dönmeyecek, bakalım hangi takıma gidecekler, bakalım kime kimse dönmeyecek ve ilk turda elenecek. Yorumlarınızı bekliyorum sayın seyirciler. Acaba hangisine kimse dönmeyecek? Bunların hepsi ve daha fazlası işte bu videoda sayın seyirciler. Lütfen bu bölümü sonuna kadar izleyin ve yorumlara bugün yarışacak yarışmacılardan hangisi sizin favoriniz yazmayı unutmayın. Evet Kitty Queen'cim, senden de birkaç cümle alalım. Merhaba Punk Boy, burası çok heyecanlı. Ee, yarışmacılar ve aileleri burada. Birazdan sahneye çıkacak yarışmacıyla röportaja gireceğim. Daha sonra o sahnedeyken de ailesiyle birlikte burada onu izleyeceğim ve onunla röportaj yapacağım. Arka taraf gerçekten çok heyecanlı ve çok hareketli. Yarışmanın başlaması için dakika sayıyorlar. Umarım güzel bir yarışma olur. Her şey için çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım Punk Boy. Harikasın Kitty Queen'cim. O zaman jüri üyelerimizi de, seyircilerimizi de, kendimizi de daha fazla heyecanlandırmayalım. Ve o zaman sen ilk yarışmacıyla röportaja başla ve yarışmacıyı sahneye gönder. O zaman sayın seyirciler, O Ses LOLzanya ilk bölümüyle, ilk yarışmacısıyla başlıyor. Betty'cim hoş geldin. İlk yarışmacımız sensin. Bildiğim kadarıyla sen LOLzanya'nın en eski bebeklerindensin. En eski sekiz bebeğindensin. O kadar uzun zamandır bizlerlesin ve sesinin güzel olduğundan hiçbirimizin haberi yoktu. Gerçekten çok merak ediyoruz. Bakalım biri dönecek mi? Kim dönecek? Aklında biri var mı? Bunların hepsini ve duygu ve düşüncelerini alarak seni sahneye uğurlamak istiyorum. Evet Kitty Queen, doğru. Ben LOL Bebek Dünyası'nın en eski bebeklerindenim. Bu arada gerçekten çok heyecanlıyım. Sesim titriyor. İnşallah sahnede bu kadar heyecanlanmam. Sesim güzel ama herkese sesimin güzel olduğunu göstermiyorum.
Yani her yerde şarkı söylemem. Evde kendi kendime şarkı söylerim. Bu yüzden ev arkadaşım beni çok destekledi. Hatta benim yerime o başvurmuş ve beni zorla buraya getirtti. Ama güzel bir tecrübe olacağını düşünüyorum. Zaten ev arkadaşım da geldi. Ben sendeyken o senin yanında gelir. Ee, bu arada evet, aklımda biri var. Yani eğer dönerse onu seçeceğim ama şu an sürpriz olsun. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bir an önce hazırlanıp sahneye çıkmak istiyorum. Anlıyorum Betty'cim, gerçekten çok heyecanlısın. Sesinden ve hareketlerinden de belli. O zaman seni şöyle güzellik odamıza alalım. Kostümünü giy, makyajını yap, parfümünü sık ve sahneye çık. Ve orayı yık Betty. Başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim Kitty Queen'cim. Umarım buraya tekrar güzel bir enerjiyle dönerim. Kitty Queen, ben hazırım. Artık sahneye gidiyorum. Başarılar tatlım. Bobby'cim, Betty'yi sahneye gönderdiğimize göre hoş geldin. Sen Betty'nin ev arkadaşıymışsın galiba. Ve bu yarışmaya ondan habersiz sen başvurmuşsun, doğru mu? Doğru Kitty Queen. Sesi gerçekten çok güzel. Evde başımı şişiriyor ama çok fazla söylediğinden o da. Asla susmuyor, hep şarkı söylüyor. Ben inanıyorum ki üç yüreğisini de döndürecek. Evet, aklında bir isim var bu arada. Ben de söylemeyeceğim. Zaten dönerse onu seçecektir ve onu açıklayacaktır. Yani şu an ben de Betty için çok heyecanlıyım. Onun birinci olmasını çok istiyorum. Ne kadar örnek bir arkadaşsın Bobby'cim. Seni bu cesaretinden dolayı tebrik ediyorum doğrusu. Bakalım kim dönecek? Evet, Betty başlıyor.
Where do you go when you're young, when you're restless?
Vay, gerçekten de sesi çok güzelmiş.
Oh, here they come for a chance, for adventure.
Bu evde en çok söylediği şarkıdır. Yes be, yes, Purple Queen döndü. Tebrikler Betty. İlk yarışmacımız sendin ve Stardust Queen ve Purple Queen döndüler. Seyircilerimiz de şarkını çok beğendi. Harikaydın. Şahsen ben çok beğendim. Evet, Stardust Queen ve Purple Queen döndüler. Blink dönmedi. Önce Blink'ten neden dönmediğini alalım. Daha sonra Stardust Queen ve Purple Queen'den neden döndüklerini ve hangilerinin neden seni istediğini duyalım. Ve senden de cevabını alalım ve sıradaki yarışmacımıza geçelim. Betty'cim hoş geldin. Ee, benim dönmememin sebebi, yani aradığım ses sen değilsin. Ee, çok özür dilerim ama sesin çok güzeldi. Hiçbir kusur yoktu. Gerçekten güzeldi. Ama aradığım tarz ve ses sen değildin. Ben bu yüzden dönmedim. Hoş geldin Betty. Ee, ben seni takımıma istiyorum. Hayalimde bu ikili düellolarda falan senin gibi bir sese ihtiyacım var. Finalde senin gibi bir sese ihtiyacım var birinci olabilmem için. Bu yüzden beni seçmeni istiyorum. Hoş geldin Betty. Gerçekten ama gerçekten sana ihtiyacım var. Senin gibi bir sesi takımın ilk üyesi yapmak çok isterim. Birlikte çok fazla çalışmak isterim seninle. Bu yüzden lütfen beni seç. Evet Betty, Stardust Queen'den de Purple Queen'den de iddialı istekler geldi. İkisi de seni çok istiyor. Sen kimi seçeceksin? Aklında biri var mıydı? Öncelikle çok teşekkür ederim. Aklında biri vardı ve döndü. Öncelikle Stardust Queen, sana çok teşekkür ederim güzel sözlerin için. Ama benim tercihim Purple Queen.
Yes be! Hoş geldin tatlım takımıma. Emin ol seninle çok güzel şeyler başaracağız. Haha, gördünüz değil mi? İlk yarışmacıyı nasıl da kaptım? Purple Queen daha dur. Daha ilk yarışmacı, daha on dört yarışmacı daha var. Bakarsınız on dördünü de ben alırım. Haha. Oho Purple Queen, gerçekten Bling'e katılıyorum. Betty'cim hoş geldin. Tebrik ederim. İki jüriyesini döndürdün ve Purple Queen'i seçtin. Aklındaki isim Purple Queen'di galiba. Gerçekten çok başarılıydın. Biz de arkada senin sayende kopmuş olduk. Harikaydın. Tekrar tebrik ederim. Çok teşekkür ederim Kitty Queen. Şimdi daha çok çalışmam lazım. İkinci turda karşıma çıkan herkese eleyip emin adımlarla çeyrek finale, oradan yarı finale ve finale gitmem lazım. Bu yarışmayı almam lazım. Çok iddialısın. Umarım başarabilirsin. İkinci tura kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet sayın seyirciler, ilk yarışmacımız Betty Purple Queen takımına gitti. Sıra ikinci yarışmacımızda. Kitty Queen, sendeyiz. İlk yarışmacımızı gönderdiğimize göre sıra ikinci yarışmacımızda. İkinci yarışmacımız sizin daha önceki yarışmalardan tanıdığınız bir isim. Kendo Baby geliyor. Kendo Baby'cim hoş geldin. Hoş bulduk Kitty Queen. Sen sormadan hemen ben söyleyeyim. MasterChef Lozanya'da sonuncu olunca şansımı bir de burada denemek istiyordum. Sağ olsun Punk Boy ve Buse abla sesimin güzel olduğunu bildiklerinden beni direkt bu yarışmaya aldılar. Seçmelere katılmadan geldim ben bu yarışmaya. Çok heyecanlıyım. Hedefim çok büyük değil. Umarım biri bile döner ve ben bu yarışmaya, bu heyecanla, bu mükemmel ortamda devam edebilirim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Lütfen beni fazla konuşturma. Zaten ben sormadan her şeyi söyledin Kendo Babe'cim. O zaman seni güzellik odasına alalım. Orada giyin, süslen ve daha sonra sahneye. Tamamdır Kitty Queen. Ben hazırım Kitty Queen. O zaman sahne senin. Hoş geldin tatlım. Hoş bulduk Kitty Queen. Ee, sen sormadan hemen ben söyleyeyim. Ben Kendo Babe'in ablasıyım. İsmim Countess. Ee, Kendo Babe çocukluğundan beri şarkı söylemeyi çok sever. Ama e, biraz utangaç olduğundan hiç sesini başkalarına duyurmazdı. O yüzden O Ses Lozanya'yı beklemeyip MasterChef'e katıldı ama yemekte çok yeteneksiz olduğunu hiçbirimiz bilmiyorduk. Bayağı yeteneksizmiş. Bu yüzden sonuncu oldu. Ama bu yarışmada gerçekten şanslı olduğunu düşünüyorum. Jürileri ona bayılacak. Demek öyle diyorsun. O zaman şarkı başlıyor. Hadi izleyelim. Wow, bu kadar erken. Ben demiştim ama kardeşimin sesi güzeldir diye. Yuhuu, Purple Queen de döndü. Yoksa üçte üç mü geliyor? Bravo Kendo Baby. Harikaydın ve üç jüri üyesini de döndürdün. Seyircilerimizden bir daha tezahüratı geliyor zaten. Ama özür dileyerek süremiz uzadığı için üçüncü yarışmacımızı almamız gerektiği için bir daha yapamayacağız. Jüri üyelerimizden yorumlarını alalım ve daha sonra kimi seçiyorsun ve neden? Senden bunu alalım. Kendo Baby, biliyorsun ki ilk ben döndüm. Lütfen beni seç. Sana çok ihtiyacım var çünkü seni çok beğendim. Sesini çok beğendim. Şarkı seçimini çok beğendim. O kadar güzel gözüküyorsun ki ışık gibi parlıyorsun.
E, lütfen bana gel. Lütfen beni seç. Can Do Babe'cim, hayır, beni seçmelisin. Biliyorsun ki ben ilk yarışmacıyı aldım, Betty'yi. Seninle Betty'nin beni finale taşıyacağını, hatta finalin sadece benle olacağını düşünüyorum. Lütfen beni seç, ne olur. Can Do Babe, hayır, beni seçmelisin. Ee, gerçekten sana çok şey katabilirim. Bu şarkılar biliyorsun ki benim tarzım olan şarkılar ve sesin çok iyi gidiyor bu şarkılara. Ne olur beni seç Can Do Baby, ne olur. Evet Can Do Babe, önce nedeni, sonra kimi seçtiğin. Ee, gerçeği söyleyecek olursam gerçekten kimi seçeceğime karar vermeden, aklımda bir isim olmadan geldim. Çünkü kendime hiç güvenmiyordum. Stardust Queen! İşte bu be! Hoş geldin takımıma tatlım. Seninle çok güzel şeyler başaracağız. Buna eminim. Teşekkür ederim Stardust Queen. Sizlere de çok teşekkür ederim. Başarılar. Haha, nasıl beni seçti ama? Benim takımıma alacaklarımdan sonra senin hiçbir şansın olamaz Can Do Baby ile. Arkadaşlar, Betty bende, unutmayın. Tebrikler Can Do Baby. Birinci bölümümüzün son yarışmacısı geliyor. Onu da daha önceki yarışmalardan tanıyorsunuz. Ve karşınızda Coconut. Hoş geldin Coconut'cığım. Hoş bulduk Kitty Queen. Sesinin güzel olduğunu bilmiyordum. Ee, aslında şöyle, bizim ailede herkesin sesi güzeldir. Biliyorsun ki biz şarkılar ülkesinden geliyoruz. Evet tatlım, biliyorum ama hani böyle bir yeteneğinizin olduğunu bilmiyordum. Aklında bir jüri üyesi var mı? Ee, aslında var. Umarım döner. Dönerse hemen onu seçerim zaten. Çok heyecanlıyım. Kitty Queen, ben hazırım. Artık sahneye çıkıyorum. Hoş geldin Coco. Sen Coconut'ın ikizisin. Ee, senin de sesin aslında güzel. Neden sen katılmadın? <laughs> Kitty Queen'cim, aslında biz ikimiz çıkacaktık. Ama ben bu aralar biraz hasta olduğum için Coconut tek başına çıkacak. Aslında ikili grup olarak çıkacaktık gerçekten. Ama olsun, kardeşimin bu yarışmada sonuna kadar gideceğine inanıyorum. Çünkü sesi gerçekten çok güzel. Ya demek öyle. Geçmiş olsun, umarım iyileşirsin. Hadi şarkı başlıyor. Şimdi Coconut'ın zamanı.
More than lovers. And someday we can
Wow, Coconut, harikaydı sahne performansın ve sesin. Stardust Queen ve Blink Queen döndü. Tebrik ederim. Önce Purple Queen'in neden dönmediğini öğrenelim. Daha sonra Stardust Queen ve Blink Queen'in seni neden istediklerini öğrenelim. Daha sonra senden önce nedeni, sonra kimi seçtiğin. Ya şimdi şöyle ki e, bendeki Betty'nin sesinin aynısıydı bence. Ben bu yüzden istemedim. Daha sonraki yarışmacılara bakmak istedim. Hemen takımımı doldurmak istemedim. Olsun Purple Queen, çok teşekkür ederim. E, Coconut'cığım, e, bende Can Do Baby var şu anda ve seninle sesi asla alakası yok. Ben seni istiyorum. Benim olmalısın. Benim takımımda olmalısın. Seninle finale yürümeliyiz. Coconut'cığım, sana ihtiyacım var. Takımıma gelirsen seninle çok güzel ilerleriz. Sesin çok güzel, çok parlak. Geliştirilebilir ve çalıştırılabilir bir ses. Seni istiyorum. Ee, öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Stardust Queen sana da, Blink Queen sana da, e, Purple Queen sana da teşekkür ederim. Zaten ben buraya aklımda bir isimle gelmiştim. Eee...
Ama o isim dönmedi. Purple Queen de aklımdaki isim. Şimdi Blink Queen ve Stardust Queen arasında bir seçim yapacak olursam kendimi en geliştirebileceğimi düşündüğüm takım Blink Queen. İşte bu be. Yaşasın. Coconut Cutie'yi çok tebrik ederim. İki jüri üyesi döndürdün ama istediğin kişi dönmemiş. Purple Queen'i istediğini bilmiyorduk. Evet, ben sürpriz olsun diye söylememek istedim ama şansıma o dönmedi. Olsun. Blink Queen'in takımda olduğum için de çok mutluyum. Bence de mutlu olmalısın çünkü bence çok güçlü bir jüri üyesi. Birinci bölümümüzün son yarışmacısıydın. Seni tebrik ediyoruz. İkinci turda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Evet sayın seyirciler, ilk bölümümüz sorunsuz bir şekilde bitti. Şu an her takımda birer yarışmacı var. Şimdi jüri üyelerimizi geri döndürmüyoruz. Çünkü artık yarışmamızın sonuna geldik. Bugünlük bizden bu kadar sayın seyirciler. O Ses Lolzanya'yı beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı da unutmayın. Unutmayın, bir gün siz de Lolzanya'nın o sesi olabilirsiniz. LOL'le kalın, mutlu kalın. Hoşçakalın.